Gel. Gel bebeğim gel. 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 Heh. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Oh bebeğim. Kıtır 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 yesinler kıtır kıtır. Ye bebeğim ye bebeğim. Ye yavrum. Bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gel. Gel bebeğim gel. Gel şimdi bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Al bakalım. Ha, bekle. Bekle sana da getireceğim. Bekle bebeğim. Bekle. Bakalım bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Bebeklerim gelsin. Ablaları mamalarını versin onların. Tamam bekleyin bebeğim. Ha. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Hı. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Benim mamaları bitmiş. Ablaları mamalarını getirdi bebeklerim. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Gel bebeğim sen de gel. Gel sen de gel gel. Bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Hı.